Potansiyel elle oynamadan dolayı penaltı için sahada inceleme öneriyorum.
Bir çekil, bir durayım.
Sahada inceleme öneriyorum. Potansiyel elle oynamadan penaltı. Evet, zoom, bunu da.
Geliyorum abi.
Önce oyuncunun eline temasını göstereceğim. Sonra açıklığını ve topun
Bekle. Bekle, ekrana geleyim.
sekmesini. Acele etme.
Henüz gelmedi.
Acele etme, kararı da teyit edelim.
Henüz gelmedi.
Şimdi ben ekrana geldim. Oynat.
Temas anı bu. Oynatalım.
Tamam. Temas anını gördüm.
Topun hareketine de bak. Şimdi bir de geniş açıdan seyrettireceğim.
Tamam.
Arkada da bir hücum oyuncusu var hemen arkasında.
Tamam.
Genişten seyrettirelim.
Tamam. Hücum oyuncusu.
Hücum, evet.
Çağlar.
Evet.
Tamam. Ben gördüm. Teması gördüm. Kolu açık.
Evet.
Tamam. E, oyuncunun kafasına çarpmıyor değil mi? Direkt eline geliyor.
Hayır, hayır. Direkt eline geliyor. Direkt eline geliyor.
Tamam. Tamam. Kararın penaltı kartı yok. Kararın penaltı kartı yok.
Penaltı kart, penaltı kart yok anlaşıldı.
Evet. Evet.
Penaltı kart yok anlaşıldı.
Kadir, sana potansiyel penaltı
Kim hocam? Bir saniye.
Evet.
için inceleme davet ediyorum. Temas noktasına getir.
Açtım hocam.
Evet abi.
Kadir, sana önce temas noktasını gösteriyorum.
Tamam.
Tamam, sonra yavaş hızla oynatıyorum şu anda. Şimdi normal hızla oynatacağım.
Topa kırmızılı oyuncu vuruyor. Tamam, buradan normal.
Aynen, ilk topa kırmızılı oyuncu vuruyor.
Tamam. Tekrardan yakından oynatır mısın?
Tamam, yakından bir daha oynatıyorum.
Yakından biraz yavaş. Ona emin olmam lazım.
Tamam.
Yakın, yavaş. Kırmızı topa vuruyor, rakibi ona vuruyor. Tamam, teşekkür ederim. Kararım penaltı.
Anlaşıldı, tamam.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bu alanda insanımıza sonsuz hizmet etmeye devam edeceğini ve bu güzel güzide şehre, İstanbul'umuza hem Avrupa oyunlarını iki bin yirmi yedide ve başlangıcını ortaya koyduğumuz bir yola çıkış inisiyatifini ortaya koyduğumuz iki bin otuz altı Olimpiyat oyunlarını da İstanbul'a getirerek İstanbul'un spor tarihini şahlandıracağımızı ve taçlandıracağımızı buradan bütün İstanbul'a duyuruyorum.